Evet arkadaşlar, kaldığım yerden şimdi dersimi anlatmaya devam ediyorum. Pencere ile alakalı durumu söylemiştim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buradan arkadaşlar ürünümüzü iki tane olacak şekilde sadece ben buraya bir tane daha çoğalttım. Hocam bunu neden çoğalttık? Pencere yapacaktık. Evet, doğrudur arkadaşlar. Zaten öyle yapacağız. Fakat burada bir özelliği size göstereyim. Buradan Dissolve Pattern diyerek arkadaşlar bu parçayı tek bir eleman haline ilk önce getirmeniz lazım. Ve bunu mümkün olduğu kadar Make Independent, yani bağımsız hale getirmeniz lazım. Bu tek parça davransın diye. Şimdi bunu neden öyle bir şey yapıyoruz? Şu yüzden arkadaşlar, ben şimdi bunu girip Open Part dediğimde bakın burada bir sketch ile çizim yapıldı. Değil mi? Şimdi bu kısımları sileceğim. Yine buraya bir bakıldığında pencere seçimi yapacağım. Bunu yaparken tamamen size kalmış. Görsel olarak da yapabilirsiniz veya internetten girip özellikle PTT Kargo'da birçok farklı tip bakıldığında pencere örneği var. Yani illa şunu yapın demiyorum ama ben büyük iki parça halinde açılan özellikle Fransız böyle balkona benzeyen bir şekil düşünüyorum kendim. Bu arada şu üst kısmında biraz ataletli olsun istiyorum. Şöyle çatının yüküne dayansın. Biraz buraya hem güçlendirmiş olsun. Bu kapsamda da şekli bu şekilde yaptım. Bir 30 santimlik bir alan yukarıya verelim. Burada yaklaşık bir 40 santimlik bir yer kalsın. Hani şöyle geniş bir pencere. Böyle şuradan yarısı açılır. Belki şu belli bir kısmı kadar özel yaptırmayı düşünüyorum. Tamamen bana kalmış. İkisi de açılabilir. Bilmiyorum. Dileyen arkadaşlar yani belki şu yukarısında bir sorun oluşturabileceğinden dolayı hani burayı birazcık daha büyük yapabilirler. Şimdi bunu yaptıktan sonra tabi burada bir hata vermesi gayet normal. Şimdi buradaki bir grubu silmem lazım. Ondan sonra yeni bir grup daha eklemem lazım. Ama bunu yaparken arkadaşlar maalesef bu bizim hatamızdan kaynaklı olarak sürekli bu açı değişimini yenilemem lazım. Yani çizerken siz benim gibi yapmayın arkadaşlar ve bunu doğru bir şekilde çizin. Ve böylelikle sürekli sürekli uğraşmazsınız. Bakın burada yeni bir grup ve burada yine bunu 90 derece döndürecek şekilde tanımlıyorum.
Tabii üst kısım kaldı. Her bir işlemde yeni bir grup yapmam gerekecek. Eğer kesişme olmuyorsa maalesef bu bizi biraz uğraştırıyor arkadaşlar. Tekrar new group dedim. Aslında buranın belki böyle dik olması daha iyi olur, onu da söyleyeyim. Ama ben yine de döndüreyim. Buraya zaten alacaktır. Yeni bir part yapmama gerek kalmayacaktır diye tahmin ediyorum. Bakın, evet, şekli yaklaşık olarak kendim çizimini gerçekleştirdim. Gördüğünüz üzere. Dediğim gibi buraya özel bir pencere yaptırmayı düşünüyorum. Tek bir kanatlı da olabilir. Bakın, Ctrl B diyeceğim ve Ctrl S diyeceğim ve kaydedeceğim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bağımsızlığını verdiğim için artık bu unsurlarla ilişki içerisinde değil. Yani çoğu arkadaş bu özellikleri bilmiyor. Olsun, biz anlatalım, gösterelim ve buradan yararlansınlar. Bunu buradan gördüğünüz üzere aldım. Şimdi pencerem, bunu kullanacağım bir bu yan tarafta var, bir burada var. Diğer kısımlarda zaten kapı ve şuradaki ufak bir pencereyi kullanacağım. Şimdi bunu aldım. Artık bunu direkt montaj işlemini yapabilirim. Mate işlemini yapabilirim. Buradan mate diyorum. Aslında bu kısmı kolay. Sadece gördüğünüz üzere çoğaltma işlemlerini yapıyorsunuz. Bazen böyle ufak hatalar meydana gelebiliyor. En çok uğraştıran arkadaşlar maalesef çatı kısmı. Yani çatı kısmının <laughs> belli bir mantığı yok. Onu söyleyeyim. Birazcık da çatıda ustalar kendileri kaynakla yaptıkları için bazı yerleri arkadaşlar kafalarına göre şekillendiriyorlar ama ana karkasları yine ben göstereceğim. Evet, bu arada montaj işlemini gerçekleştirdim. Buraya iki tane büyük pencere verdim. Şimdi 9060 olması lazımdı. Bunu bir kaydedelim. Buradaki penceremi arkadaşlar o 9060 olarak diye hatırlıyorum ama bir bakayım. Doğru mu yanlış mı? Evet, 9060 yanlışmış arkadaşlar. 9040 miydi acaba? Evet, 9040 doğru olan. Evet, o da yanlış olabilir.
9032 miydi acaba? Değil. 38 olabilir mi? Evet, 9038 büyük ihtimalle 0'a 0 oturdu. Evet, şimdi doğru oldu. Bir kaydedelim. Arkadaşlar şimdi bu kısım yine aynı şekilde bakın. Dileyen arkadaşlarım buradan ilk önce paternden ayırıp ve daha sonra da tamamen tümleşik tasarımla alakalı olarak, yani diğer unsurların ayırabilmesi için bir bağımsızlığını vermemiz gerekiyor. Hocam niye böyle bir şey yaptınız? Çünkü açıkçası buradaki cam bana çok büyük geldi. Yani hani kim yatak odasında böyle büyük bir cam ister bilemiyorum. Ama açıkçası bence hoş durmaz. Birazcık daha şöyle hani 1 metre yukarıdan olsa, yani en azından 800 milimetre. Yani daha küçük bir cam olması bizim için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Cam birazcık daha küçülteceğim. Yani belki buraya 850 de yapabilirim. Yine buraya özel bir cam veya standart PTT kargodan veya diğer yerlerden temin edebilecek bir cam elde edebilirsiniz. Size kalmış. Buraya daha küçük bir cam verdim arkadaşlar. Yani dileyen arkadaşlarım aslında burayı da hani bir tane büyük bir tane küçük yapabilirler. Yani tamamen sizin isteğinize bağlı. Öyle olsun ya da böyle olsun demeyeceğim. Şimdi burada bir tane daha cam olacak ama bu cam arkadaşlar yine bu şekilde şekillendirilmesi lazım. Olmadı bu partta camları bitireyim. Sonra zaten kapılara geçeriz. Yalnız sanki burada bir hata yaptık. Bence sizin de gözünüzden kaçmadı diye tahmin ediyorum. Bu ara bölmede arkadaşlar bir tane daha ne olması lazım? Aralık olması lazım. Görüyorsunuz. Burada sanki bir evet sorunumuz var. Bir de o problemi çözmemiz gerekecek. Şimdi ilk olarak şu bizim bazen işte düşünemiyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar da doğrusal bir şekilde gitseniz işte şu aradaki bir şey sizin işinizi maalesef bozuyor. Bunu düzeltmeniz gerekiyor. Ama bu tür hatalar olacaktır. Sizde de olacaktır. Ne kadar her şeyde hesaba katsanız bazen gözünüzden kaçıyor. Önemli olan acele etmeden, hep öğrencilerime bunu söylüyorum. Çok acele ediyorlar. Kesinlikle arkadaşlar bakın acele etmeyin. Hata olur. Hatayı düzeltmek için bunun teknikleri var. Bunlara yoğunlaşın diyoruz. Öğrenci arkadaşlarımızı bu şekilde yönlendirmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar bu parçanın mate'lerini ben çok beğenmedim. Buradan bu mate'leri bir sileyim. Sanki iç dış seçilmiş gibi böyle garip bir davranışta bulundu. Evet. Şimdi konumlandırmayı yaptım. Genelde buradan open part diyelim. Bu kısmı da ne yapacağım? Biraz yukarıda olması gerekiyor. Küçük bir parçadan meydana geliyor. Yani belki birazcık aşağı indirebiliriz şöyle. 1400'lerde ideal olur diye düşünüyorum. Bu arada bunun da bir ölçüsü vardır. Standart ölçüsü. Bunu diyen arkadaşlarımız internetten bakıp araştırabilirler. Tabii burada yalnız şuna dikkat etmemiz lazım. Ölçüsü kaç milimetre ise bu şöyle aynalayıp kaça kaç ölçüde olacaksa standartına bakıp veya kendiniz belli bir ölçüde yaptıracaksanız işte yarım metre atıyorum. Yarım metre, yarım metre veya 550 milimetre diyelim. Ona göre düzenleyebilirsiniz. Yalnız bu işlemi yaparken arkadaşlar bir hata yaptık gibi. Evet. Hatamız arkadaşlar malzemenin tamamen independence'ını vermediğimiz için bir sorun oluşturacaktır. Buradan tekrardan gelelim. Diğerleriyle ilişkisini sonlandıralım. Yoksa arkadaşlar maalesef hepsini bozacaktır. Tabi burada çoğaltma olmadığı için paterni bozmamız gerekmedi. Şimdi bakın burayı tekrardan yapacağım. Bu hatamdan kaynaklı olarak. Yani bunu aslında 1500 de yapılabilir gibi. Maalesef burayı tekrarlıyorum. Evet, aynalama işlemimi eksene göre yapacağım.
Ve tekrardan buraya profilimi ekleyeceğim. Küçük bir pencere haline dönüştürdüm arkadaşlar ve bunu da kaydedeceğim. Ctrl B yapalım. Herhangi bir sorun var mı? Ve Ctrl S kaydedelim. Arkadaşlar şimdi aslında buradaki en büyük sorun şuradaki kısımda duvarla alakalı problemden kaynaklandı. Yani bu şeklin tutup böyle bir sündürülmesi lazım. Aranın açılması lazım. Bu ara nasıl açılacak? Tabii 80 artı 8 8 16 96 milimlik bir öteleme <laughs> yapmamız lazım. Hani tabiri caizse. Bunu yapabilmemiz için de öyle bir işlem yapmamız lazım ki geride kalanları açıkçası kaybetmeden bu işlemi yapmamız gerekiyor. 96 milim çekmemiz gerekiyor. Hani şunu yapabilir dileyen arkadaşlarım. İşte ilk olarak diyelim örneğin bu bir seçenektir. Hani bu hatalar olduğu zaman bir defa en az sayıdaki malzemeyi bakın çekebilirsiniz. En az sayıdaki 96 milimetre. Şimdi bu kısımda bir hide seçeneği olsa çok güzel olur. Ya bazı programlarda var ama burada ben çıkıyorum bilmiyorum. Ama bildiğim kadarıyla yani bunu bizim sonradan gizlememiz gerekiyor. Yani bu çoğalttıktan sonra işte buradan tek tek seçip ya bir move olmuyor çünkü assembly'deyiz. Yani montajda olsa hani bu kopyala kopyalama o seçenek çıkabiliyor. Fakat montajda olduğumuz için bununla alakalı bir problem ortaya çıkıyor. Burayı gizleyebiliriz. Şimdi bununla birlikte tabii ne var? Burada da aynı sorun var. Ben iç içe geçmesin, karışmasın diye iki seferde yaptım. Siz tek seferde yapabilirsiniz. Veya oraya hani böyle tek bir betopandan kesik atacak şekilde bir hani 40'a 40'lık profilden de bölebilirsiniz. Öyle yapıyor çoğu firma. Ama ben standart bir işlem yapmak istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar uğraşıyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arayı tuttum ve belli bir ölçüde şekillendirdik. Bu kısımları da arkadaşlar eklemelerle, yani bağlantı elemanlarıyla tamamen düzenleyeceğiz. Şimdi dilerseniz buradaki duvarımı bir şekillendireyim. Buradan bir referans geometri oluşturacağım. Plane tekrardan şekil çok karıştığı için plane atıyor arkadaşlar. Şöyle tam ortasını buldum. Mirror yardımıyla buradaki duvarımı tekrardan aynalıyorum ve 2500 mm olarak burayı vereceğim. Ama dış yönden olacak. Pardon, 1250 vereceğim arkadaşlar. Sayıları da unuttuk. Bakın buradan gördüğünüz üzere bu duvarların ölçüsünü şöyle dik bir bakış elde edebilirim. Bir kaydedeyim. Evet, normal to simgesini de kaçırdık buradan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Krokimi şekillendirmeye başladım. Artık hatlarım genel olarak ortaya çıkmaya başladı. Sadece buralara bir bağlantı atmam gerekecek. Pencerelerim de ortaya çıktı. Yani gayet sağlam bir yapı oluşturdu. Onu söyleyeyim. Üst kısmı da şekillendirdiğim zaman çok güzel duracak. Tabii ağırlık çok önemli. Yani dileyen arkadaşlarım 60'a böyle 25 falan yapabilir. Ucuz maliyetli olsun diye istedikleri işlemi uygulayabilirler arkadaşlar. Şimdi kapıyla alakalı bir süremize bakalım. Devam etsem mi diye. Arkadaşlar aslında çok fazla bir zaman da almamış. Aslında kapıyı da yapabilirim. Kapıyla alakalı tasarımı da şekillendirebilirim. Ama bunun için bir çelik kapının ölçüsüne bakmam gerekiyor. Şimdi buradan çelik kapı diyelim.
Daha doğrusu çelik kapı derken normal kapı da diyebiliriz. Ev kapıları diyelim. Ev kapıları, kapı. <laughs> Ev kapıları. Bir bakalım ev kapısı fiyatları. Ya bana aslında bir ölçü lazım. Kendimiz bu arada özel kapıda arkadaşlar yaptırabiliyoruz ama bize genel bir ölçü lazım. Birçok satış sitesi var. Oradan bakabilirsiniz. 40 milim kapı kanadında olduğundan bahsetmiş. 92 205 olarak uygundur demiş. Yani kapı boşluğu 90-205 olacakmış arkadaşlar. Bize verdiği bilgi bu yönde. O zaman şunu yapabiliriz. Bakın. Hangi kapıdan başlayalım? Şurada aslında çok daha fazla kapı var. 3 tane kapı var. Şöyle yapalım. En son dış kapıyı koyarız. Belki onun ölçüsü hem farklıdır. Buraya bir tane kapımızın geleceği yeri çizelim ve bunu kaydedelim. Bu arada şaka maka arkadaşlar 2 saatte herkes prefabrik çizmeyi öğrenecek. <laughs> Biraz seri bir şekilde olsun diye uğraşıyoruz. Bu arada aynı hatayı yeniden yapacağım. Yine bu arada çok oldu. Evet, paternle bir kurtarın. Sonra da arkadaşlar aynı parametreleri almasın diye bağımsızlığını vermeyi kesinlikle unutmayın. Ya bir de yorumlara yazın. Özellikle SolidWorks kullananlar bu özellikleri biliyor muydu? Çünkü Türkiye'de birçok arkadaşlar ben bugüne kadar bu özellikleri ya yıllarca ders verdim, bilenini görmedim. Ya ben çok iyi biliyorum, kesinlikle uçuyorum, kaçıyorum deyip de bu uygulamaları yapamadılar arkadaşlar. Yıllar yılı bunu uğraşıyoruz, anlatıyoruz. O yüzden sizin de yorumunuz ben değer veriyorum ve benim için önemli. Şimdi bize demişti ki 205 lazım. Değil mi arkadaşlar? 205, 30 aşağıda bir pay olarak bırakacağım. Yani normalde 2050 olacaktı. 30 da eklediğim zaman 2080 olacak. Ona göre bırakacağım. Bir de ya bu panelimi bozmak istemiyorum. 900'ü yakalamak istiyorum. Tam ortalı da yapabilirim ama çok önemli değil. Sağda olmuş, solda olmuş. Buna takılmayacağım. 960 olarak burayı vereceğim. Bir tarafa yaslı kalsın arkadaşlar. Bir de bu kısmı da şöyle tam ortadan açılı vermeyeyim. Basit bir şekil olsun. Zaten kapı burada bir koruma sağlayacak bize. Hata veren grup var. Bunu bir delete'le sileyim. Sonra new group diyeceğim buradan.
Umarım bu eğitim serisi faydalı olur. Çünkü ben de öğrencilerime anlatıyorum. Derste bunu bir de uygulamasını yapıyorum arkadaşlar. Tek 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 söylüyorum. Tabi bazı yerleri derste vermiyorum. Bazı arkadaşlar araştırsın diye ama yine de çelik yapılarda sorun çıkabiliyor. Özellikle yani köprü tasarlayanlar prefabri herkes yapıyor bu dersi anlattıktan sonra da çelik yapılarda sorun oluyor. Bir derste çelik yapılar üzerine aslında çekebilirim. Köprü tasarımı yapabiliriz birlikte. Halbuki bu dersi dinleyince yani çelik yapıların daha kolay yapılması lazım ama bir türlü arkadaşlar başarıyı sağlayamıyorlar. Evet. Tabii bu bir yanlış oldu. Bunun yönü değişik olacaktı arkadaşlar. Böyle olmayacaktı. Bunu diyen arkadaşlar dördüncü grup muydu? Evet, dördüncü gruptu. Bunu şimdi yeniden hizalamayayım. Şöyle bir şey yapayım. Yeni bir grup diyeyim. Yani eksi 90'a büyük ihtimalle almayacaktır diye tahmin ediyorum. Tam şimdi hatırlamıyorum. 270 olarak vereyim. Gerçi bu da iç dış dış iç muhabbeti olacak. Neyse. Önemli değil. Böyle tanımlayalım arkadaşlar. Ölçüyü bir kontrol edelim. Bu da standart bir eleman olduğu için bir ölçüde bir saçmalık yapıyor. Alan falan veriyor. İşte bunları ölç, bunları ölçme diye bir ayarı var. Bundan kaynaklı arkadaşlar. Ben şöyle yapıyorum. Hani çok kafam karıştığı zaman 3D Sketch'e giriyorum. O ayarları böyle değiştirmekle uğraşmak <laughs> istemediğim için. Size de öneririm. Bazen beni böyle çok kızdırıyor. Hemen buradan 3D Sketch'te geliyorum arkadaşlar. Net zaten ölçüyü buradan 930 olarak vermiş. 30 milim fazla olmuş. 3 boyutlu Sketch'ten çıkayım. Şöyle yapalım. Bunlar biraz fazla olduğundan dolayı arkadaşlar bunu 930'a indireceğim. Böylelikle onu düzeltecek. Buradan burayı da yine 30 mm indireceğim. 2050'ye indireceğim. Gerçi bunu 60-30 fazla vermemiştim arkadaşlar. Bu tam oldu. Neyse, bu ufak ayarlara bakarsanız değiştirirsiniz. Yani buralara çok fazla zaman kaybetmeyeyim. Normal kapımı bakayım ne yaptı. Göreyim. Evet, kapıyı verdi. Gayet de güzel vermiş bu arada. Yeri de hoşuma gitti. Konumlandırma fena değil.
Yani işi hızlandırmak için, ölçüyle uğraşmamak için yani referans geometriyi çok seviyorum. Tam hizalı bir şekilde yapıyor. Yani yine ben bu yola başvuracağım. Çünkü tam karşısında bir kapı var. Ve geçmişe de dönmüyorum. Yani onu bulacağını araştıracağın için 2 dakika zaman kaybedeceksin. Hele hele bizim derslerde falan sınavlarla falan uğraşıldığında çok sorun oluşturuyor. Kapıya girdim arkadaşlar. Şuraya basit bir mutfak düşünüyorum. Yani ufak şöyle 80 santimlik olabilir. Ya 1 metre de olabilir ama 80 santim yeterli. Buraya böylelikle bakıldığında işte bir masa atıp ufak bir masa üzerinde şöyle yani yemek burada katlanır bir masa, pratik. Dış kısmı zaten şöyle camlı güzel bir yer. Bu arada bu camı da yandan verdik. Yani bu konumlandırmaları tamamen size bırakıyorum arkadaşlar. Şurada bir kapıyla alakalı bir durum vardı. Aynı şekilde buraya bir kapı yapılması lazım ama süremizi çok açtık. Öğrenci arkadaşlarımız sıkılmasın. Gelecek derste bunları tamamlarız. Alt taban betonunu çizeriz. Ondan sonra yavaş yavaş artık bu yandaki bağlantılarımızı yaparız ve çatı kısmına geçeriz arkadaşlar. Gelecek ders alt kısmı yani taban kısmını tamamladıktan sonra öbür ders çatı ve kaplamalar, betopanların giydirilmesi, bunlar üzerine çalışmalarımız devam edecek. Umarım faydalı olmuştur. Bakın unsurlarımızda herhangi bir hata yok. Tabi gizlediğimiz bazı ürünler var. Fakat onlar zaten gizli modda. Şu an için bir sorun yok. Bize zarar yok. Hataları da bu şekilde zaten telafi ediyoruz. Diyelim. Gelecek ders görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dilerim.